Selam sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. En son başlattığımız Para Challenge videosunun serisinin artık sonuna geldik. Hesabın satışını gerçekleştirdik. yüz seksen beş T L'ye hesabı sattım, bilginiz olsun. Söz verdiğim gibi de hesabı çekiliş olarak parasını sizlere dağıtacağımı söylemiştim. yüz seksen beş T L'ye de iki kişiye üç yüz, dört kişiye de altmış elmas vererek yüz seksen beş T L'nin üstüne çıkıyoruz ama önemli değil. Sizlere bu parayı dağıtacağımı söylemiştim. Yorumlar kısmına katılıyorum yazıp beğenmeniz, abone olmanız gerekiyor. üç tane maddemiz var. Abone olup beğenmek, yorum yapmak, katılıyorum diye. Bu kadarı kafi olacaktır. Şimdi geçelim sizlere pazar ve oyun hakkındaki bazı ufak bilgilendirici videomuza. En son hatırlarsanız pazar kapalıydı ki hala daha kapalı. on iki Ocak sabah onda geleceğini söylemiştik. Fakat bu sürecin biraz daha uzun süreceğini bize bildirdiler. Yani bu süreç biraz daha uzayacak. Pazar on iki Ocak'ta açılmayacak, bilginiz olsun. E, bu konuda şu anda bir çalışma olduğunu, işte ayrıca bu pazar dışında da hala da, e, kaçak elmas sürecinin devam ettiğini söylediler. Bunun üstüne çalıştıklarını söylediler. Yani kaçak elmas kullananlar ban yiyecek, bilginiz olsun. Ayrıca, e, geri ödeme ile alakalı da bir ödeme platformlarının yüklemesi ve geri ödeme ile alakalı iki maddelik bir bilgilendirme bildirisi paylaşmışlar. Burada da işte geri ödeme alanların kesin olarak, kesin kesin olarak ban yiyeceğini söylüyorlar. Yani hesabınızda bir geri ödeme işlemi varsa kesin olarak ban yiyorsunuz. Bilginiz olsun. Ayrıca diğer ödeme iOS'taki bu açık üstüne de çalıştıklarını söylediler. Bilginiz olsun. Yani kaçak elmasa karşı şu an bir savaş var. Yakın zamanda pazar düzelecek ve oyun çok daha iyi bir hale gelecektir. Bilginiz olsun. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Bu hesap da benim av anahtarı kasmak için açtığım bir hesaptı. Bu serverda elveda diyerek artık yeni serilere yelken açıyoruz dostlar. Yakın zamanda başlayacağımız bir sunucuya dair bilgi paylaşacağım sizlerle. Bilginiz olsun. Kalabalık olarak bir sunucuya başlamayı düşünüyoruz. Bu videoyu da burada sonlandıralım dostlar. Diğer videolarımızda, canlı yayınlarımızda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın.